Ömer, ben sana ne getirdim? Aç bakayım gözünü. Elindeki ne? Top mu?
Bakayım.
Peki benim arkamdaki ne? Bak. <laughs> Hadi gel beraber yapalım bunu, gel. Gel bakalım.
Niye?
Hadi bakalım. Bunları çıkaralım, sen başla yapmaya. Evet. Hayır. <laughs> Okey. Evet. Ama şimdi oldu. Evet. Ama bak şimdi Ömer, tamam çok güzel baştan sona kadar taktın ama olmadı. Neden olmadı biliyor musun anneciğim? Bak şimdi. Bak bunun hep ağız kısımları bir tarafa bakması gerekiyor.
Şimdi döndü.
Bak şöyle yapacaksın. Bu kısım buraya. Dur.
Oy.
Bak. Böyle.
Şimdi
Hı.
yıkıyorum.
Olmadı. Dur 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 dur. Ben düzelteceğim, dur. Şöyle sen bırak bakayım bana. Hı.
Ya.
Bak şimdi hepsi aynı tarafa bakıyor. Gördün mü?
Bak.
Heh, tamam.
Şimdi ne yapıyoruz?
Şimdi bırak bakalım yukarıya.
Şimdi açıyoruz.
Şimdi evet, at bakalım. Bırak şimdi. Bak gidiyor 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 gidiyor. Evet.
O tane.
<laughs> Aferin Ömer'e. Bir daha bırak.
Oy.
Ay olmadı.
Olmadı.
<laughs>
Şimdi oldu. Baba oradan yiyor. Oradan gidiyor. Oradan. Oradan gidiyor.
Hadi yap bakalım.
Ay, ay.
Beğendin mi Ömer?
Beğendim.
Güzel mi?
Oy.
Arkadaşlar Ömer çok beğenmiş oyuncağını, değil mi Ömer?
Oy. Oradan nerede? Oradan nerede?
<laughs> Oyuncak nerede? Oyuncak nerede? Oyuncak burada.
Nerede bu? Aa, orada.
Nerede top?
Orada.
Orada mı?
Bu orada gidiyor. Şimdi oradan gidiyor. Bak.
Evet. Aa, Ömer parmağını ittirince orada top kaldı yukarıda. Ne yaptın? En son katın bir üstünde kaldı top.
Ay.
Evet, kurtardı topu.
Anne başım
Bak mor, Bırakma oradan.
Orada kaldı.
Evet, evet, evet. Hii, ne yapıyorsun Ömer? Sen bunun dengesini bozuyorsun.
Orada kaldı.
Dur.
Orada.
Heh. Şimdi gidecek bak, şimdi gidecek. Gördün mü? Gitti.
Nerede?
En alt katta. Bak.
Orada. Orada.
Bakalım neredeymiş?
Gördüm.
Bakayım.
Bak orada de.
Burada mıydı? Bakayım topa.
Evet. Bak.
Evet.
Şöyle. Bak. Orada. Orada nerede?
Evet. Çok güzel indi aşağıya.
Bak. 3, 2, başla.
Ömer biri ne yaptın oğlum? 3, 2, 1 nerede? <laughs>
Yok.
Bırak bakalım oraya. Aferin Ömer'e. Aferin Ömer'e. Ömer çok hızlandı. Hadi bakayım.
O kadar. Orada kaldı orada.
Nerede? Neden kaldı orada?
Orada kaldı.
<laughs>
Bak.
Bakıyorum.
Anne, anne.
Efendim anne. Bırak bakalım oradan. Gönder. Gönder gitsin. Aferin Ömer'e.
Bana de o burada. Orada kalıyor. Aa.
Ne oldu?
Ne oldu? Orada kaldı.
Kalmaz kalmaz. İndir aşağı.
Bakın.
Ömer.
Ay indi.
İndi mi anneciğim?
İndi. Orada kalıyor ya.
<laughs> Olsun.
Ondan.
İner o sonradan anneciğim. Ömer. Ömer. Bunun renklerini söyleyelim mi anneciğim? Ömer. Hadi bunların renklerini söyleyelim. Bak katların. Bu ne, hangi renk?
Anne bak indi diyor.
Tamam, topu atalım.
Niye?
Ama sen tekrar topları aşağıdan yukarı doğru çıkartmaya çalışıyorsun. Öyle olur mu? Hadi bak, bu ne, hangi renk? Aa! Renklerini söyleyemeden kulemiz yıkıldı. <laughs> Yapıyor musun?
Bak yapıyorum ben.
Hadi yap bakalım. Aferin Ömer'e. Bravo sana. İndi aşağıya. Çok güzel oldu. Aa, kaldı orada. Oynat bakalım.
Unuttum.
Aferin Ömer'e.
Ne oldu?
Orada kaldı ya, orada kaldı.
<laughs> Orada mı kaldı?
Orada orada ne?
Tamam. Çıkart hadi onu bakalım oradan. Gönder gitsin. Aa! Ömer sen ne yapıyorsun ya?
Buldum.
Gene yıktın.
Yıkıttım. Bir dakika.
Yıktın mı? Bir daha yap bakalım. Hadi yavaş. Sakin sakin yap bakalım. Bunu da vereyim ben sana. Bunu da koy.
Evet. Bak oradan gidiyor ya.
Evet.
Öyle oradan gidiyor ya, oradan.
Bak yine düşüreceksin. Yine düşüreceksin.
Çıkmıyor, gidiyor.
Düşmüyor mu?
<laughs> Nerede?
Gitti. Aferin Ömer'e.
O burada. Anne onu yaptım. Ay.
Ay.
Buldum.
Hı, bozdun mu?
Şimdi
Bozma, bozma.
buldum mu? Dedi. He bak.
Heh, bakıyorum.
Şimdi uyuyor.
Söyle bakalım. Aferin Ömer'e.
Nerede popo?
Nerede? En altta.
En altta burada.
Burada mı?
Orada en altta orada.
Aferin Ömer'e.
En altta. Ya.
Ömer, bu oyuncak çok güzelmiş değil mi?
Oyuncak.
Güzel miymiş? Güzelmiş, güzelmiş.
Hı. Papa ver.
Ömer, biz oynamaya devam edelim.
Baba.
Ömer, bana bak bakalım.
Hı.
Bay bay yap bakalım.
Bye bye.
Görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz.
Abone olmayı ve bizi beğenmeyi unutmayın, tamam mı?
Ne? Ne? Oturayım bye
Bay bay.
bye.
<laughs>